Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün Granny oynuyoruz. O ne lan?
Evet değil, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne lan?
Ne bileyim ya? Kardeşi evet diyerek
Bugün babaannemizin yanına gidiyoruz. Ve oradayız.
ya <laughs> bu yine vurdu.
Ama şimdi...
Evet arkadaşlar. Geldik babaannemin evine geldik.
Evet. Babamla. Evet.
Hop.
Geldik. Hmm. Hmm. Ne oluyor?
Ne oluyor? Kapı bağlandı.
Ha, galiba otomatik kapı, kapanan kapıları.
Ay. Oyunu galiba. Hani gidek. Ne bileyim ben. Onu.
Hmm. Lan?
Ne oluyor lan?
Buna niye kapandı? Galiba yabancılar gelmiyor.
Babamın arabası orada.
Galiba yabancılar girmesin diye kapandı.
Aynen.
Yerde hoş geldin yazıyor. Yerde hoş geldin yazıyor. Aa, selam baba.
Lan baba. Baba selam baba. Baba ne oluyor? Baba.
Gün bir mi? Ne günü? Ne bileyim.
Ne bileyim ben. Ah ya buralarda.
Bura, bura babaannenin bodrumu değil mi?
Ha. Aynen.
Açılmıyor. Açın lan kapıyı.
Aa yerde bir şey var.
Ne lan?
Ne bileyim aç. Ha.
Gel bizi niye bitirmişler lan?
Ne bileyim ya.
Bundan sonra korkunç bebek oynayalım mı bebeğimle?
Evet oynar. Aa. Bu ne? Aa bizim robot salam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne?
Korktum.
Ne bileyim.
Anne bu robot delirmiş. Beni görünce bir yapıyor.
<laughs> Galiba polis olmuş.
Bence de.
Ha bunun işi var polis. Yani ben ben neçe ettim.
Oo, birle.
Maşın. Maşın bu ne sürdüm. Hani. Aa babaanne salam. Şop. Şopan niye kalmadı?
Ama galiba çilekli bir şeyler pişirmiş.
Evet galiba.
Ne oldu lan? Osturdun mu?
<laughs> Babaanne.
Babam osturup gitti ya.
<laughs> Babaanne. Püf. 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 Bu ne geldi? Püf. Bir dakika. Bu ne?
Hmm. Bir şey değil mi?
Ne?
Kokonat. Ben biliyorum, ben bunu gerçek hayatta da yedim. Ben bunu gerçek hayatta da yedim. Yedim ben bunu gerçek hayatta. Sen burada yoktun. Yedim ben.
Kırılmıyor.
Kokonat.
Babaanne. Ala aç. Babaanne ala aç.
Aha gidiyor atma.
Can sensiz.
Babaanne.
Açtın mı?
Galiba sen görmüyor. Bir çık versin. Bakalım.
Babaanne açtın mı? Bab.
Bizi açtı. <laughs>
Babaanne. <laughs> Babaanne niye açtın lan? Gün iki mi?
Gün iki.
Ne alaka? Uh, yine mi buradayız?
Yerden ne var? Belki yere bir şey düşmüştür. Orayı değil, arkana. Yok, tertemiz. Bir şey yok. What the fuck?
<laughs> Ben şimdi yokuydu kırdı.
What the fuck? O sırada babaanne kayboldu. Ayıcık. Aa, babaanne bize ayıcık almış. Babaanne bize ayıcık almış. Babaanne ayıcık çok güzel.
Galiba. Çok şey babaanne. Çok güzel.
Çok güzel. Babaanne çok teşekkür ederim. Babaanne nerede?
Ne bileyim, çok güzel oyuncak.
Çok güzel. Oyuncak ayı.
Aynen şu hele şurada dursun. Telefon. Babaanne selam.
Babaannenin gözü ne olmuş?
Ne bileyim.
Kıpkırmızı.
Aynen.
Lan. Lan. Arkadaşlar videoyu durdurmuşken de ben bir geğirdim.
Söyle.
Öyle değil.
Eh, ha, babaanne ben.
Yere baksana. Lan sıçmış.
<laughs> Aynen. O da sıçmışız sütünden kan çıkmış. <laughs>
Biz burada usluca oturuyoruz.
Aynen. Ben ay çıkmış diyorum.
Evet.
<laughs>
Kötü kokuyor.
Ay, ne pis sıçmışık bura.
Bence de çok kötü.
Koka ayağım değmeden. Aa, kapı sesini açılır. Aa. O da işte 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 götüme bak bak bak. Götüme bak bak.
Ne oluyor lan?
<laughs> Açmış diyor.
Hayır.
Hmm. Baba benim gözü bayağı kır kır kırmızıydı.
Evet, burada mı ayıcımız? Aa, ayıcımız orada.
Dede bak şimdi düzelir. Babaanne şalam. Düzeldi mi düzeldi? <coughs> Babaanne bir şey.
Aa, babaanne ya biz ne yaptık şimdi?
Babaanne.
Annem arayacak. Babaanne bizi dövme.
Telefonum yok. Kalmış evde.
Ne? Ya lan. Lan yere baksana yine. Arkamdaki. Yok hala var. Temizlememiş bile kadın.
La biz buraya sıçmış. Galiba yuxular gördük.
Bende de ayıcık. Ayıcık yok. Aa orada.
Galiba şimşek geldi. Galiba şimşek geliyor. Babaanne yemek getir. Acıdım piraşka pişir. Babaanne. Anne. Yok babaanne. Bana kırıf geliyor. <laughs> Ya taş kırılmış ya.
Ne? Lan.
O değişti.
Lan kapı kendi kendine mi açtı? Yok sen açtı. Ne oluyor lan?
Ne bileyim.
Ya sen.
<laughs> Arkadaşlar çok pardon. Pardon pardon. Biraz söylemiş olarak ama pardon, hiç ne, hiç ne işitmediniz.
Kesinlikle.
<laughs> Orada video dayandırmış idim.
Kesinlikle.
Ay içmiştim ben.
Gidip alalım.
Annem.
Gidip alalım ya.
Anne.
Burada oynayalım.
Annem burada oynayalım.
Gidip alalım işte.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Bakmayayım.
<laughs> Bir ne olsun gelmedi. Zor tutuyor sen.
<laughs> Baba, baba.
Çıkar çıkmaz da gelmez. Lan. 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 Oğlum videodayız. Oğlum videodayız.
Ne oluyor? Aynen arkadaşlar. Bitirdik videoyu. Yani bitmedi hele.
Beşinci gün.
İzimi kendini ya bu ne? Gel gel.
Ağacımız hala orada. Ağacımızı alalım, yanımıza geçelim.
Aynen.
Oynayalım burada hızlıca.
Şunu şuraya bırakalım. Ben bir şey yapacağım. Burada biraz çıksın. Babaanne gelip bakma sakın. Şunu aynı koy. Babaanne niye bakıyorsun? Sıçıyorum diye kaybetti beni.
Bura ne? Ne oluyor?
Aa. Sana babaanne. Burada ne yapıyorum ben?
Babaanne. Selam dede. Selam babaanne. Ne yapıyoruz?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bana!
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İkincisi gelsin.
Bu kadardı bugünkü videomuz. Ay! Bu tipsiz değil.
Ne bileyim. Arkadaşlar videomuz
Arkadaşlar biz korkumuzdan dışarıya çıkamadık. Özür dileriz.
ama
Ama ben şu silik tipten çok...
ama like atıp abone olarsanız bunun ikinci videosu gelecek.
Allah!
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.